Tarihe postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat olayı, Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Refah Partisi ve D Y P koalisyonu Necmettin Erbakan'ın başbakanlığında, Tansu Çiller yardımcılığında elli dördüncü hükümet kurulmasıyla başladı. Sonrasında Atatürk'e, laikliğe ve Cumhuriyete karşı Refah Partisi'nin bazı milletvekilleri ve üyeleri tarafından edilen hakaretler ve sokaklardaki şeriat eylemleri endişe yarattı. Erbakan'ın ilk yurt dışı ziyaretini İran'a yapması ise eleştirildi. Bu ve benzeri birçok eylem sonucu Şubat doksan yedide Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Erbakan'a uyarı mektubu gönderip laik düzenin korunmasını istedi. M G K toplantısı yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide başladı. dokuz saat süren toplantı sonunda irticayla mücadele kararları alındı. M G K, laikliğin Türkiye'de demokrasi ve hukukun teminatı olduğunu vurguladı.